Ece. Ne yaptık biz kızım şimdi?
Döktü.
Döktük. Neleri döktük?
Jet.
O ne? Elindeki ne? O helikopter mi? Adı ne o helikopterin?
Süt.
DC. DC helikopterimiz var bizim. Ah, ne çıktı oradan?
Bunu yaptı.
Şapka mı o? Şapka.
Baba ayı.
Evet, ayı.
Baba ayı böyle dedi.
Evet. Dizelim mi figürlerimizi? Hadi bakalım. Bizim bir sürü figürümüz var değil mi?
Baba bize. Baba bize.
Bisiklet.
Baba dedi.
Kaykay.
Baba dedi.
Kedi.
Diyor.
Ne yapıyor?
Dedi yok.
Nereye gidiyor?
Böyle dedi.
Ah, bak burada daha neler var.
O ne?
Bir sürü oyuncağımız var. Küçücük figürlerimiz var.
Baba baba baba. Baba.
Hazine sandığı.
Baba baba baba.
Acaba içinde ne var? Aa, tokmak da bulduk.
Baba böyle.
Tık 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 tık.
Baba baba dada.
Evet, sandık. Mavi topumuz bile var değil mi? Nerede o mavi topumuz?
Burada. Burada.
Mavi kırmızı topumuz.
Baba baba dudu.
Evet.
Baba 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 burada.
Mavi orada. Mavi topumuz var. Sünger Bob'umuz da var Ece.
Baba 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 böyle gidiyor.
Nereye gidiyor?
Böyle gidiyor.
Gidiyor. Başka hangi oyuncaklarımız var? Sünger Bob'umuz nerede babam?
Burada.
Ah, o ne? O da evet. Ama gerçek Sünger Bob'umuz var. Sarı olan. Evet bak burada.
Baba baba anne anne.
Anne mi o?
Anne.
Bakayım.
Anne.
Anne gibi mi duruyor?
He.
Evet, o zaman anne figür.
Baba böyle doğacağım.
Böyle koyacağım. Koydun mu?
Doğdum.
Aferin.
Baba aba.
Araba da var. Evet, harika.
Baba ben mi aba?
Pembe.
Benim aba.
Senin araban. Hepsi abilerden kaldı değil mi kızım? Evet.
Doğdum.
Koydun.
Baba baba.
Baktım.
Baba baba.
O ne?
Baba baba. Böyle dönüyor.
Evet, öyle dönüyor.
Baba baba edeyim.
O pembe figürün adı ne? Alien.
Baba edeyim.
Ege'nin o, evet. Bakalım.
Baba bir daha.
Bir daha. O ne? Traktör mü?
Dede.
Traktör.
Baba baba.
Kinder Sürpriz'den çıkmıştı değil mi onlar?
Baba baba. Baba.
Evet, vinç.
Baba böyle.
Vincin kolu kırılmış ama evet.
Baba böyle kesiyor.
Öyle çıkıyor. Öyle de giriyor. Başka nelerimiz var?
Baba ya
Ah, o ne? Araba mı o? Hayır.
baba dedi bu.
Araba değil o.
Dede baba.
Evet, motor.
Dede baba.
Siyah motor. Kahverengi motor. Siyah rengi var mı onun?
Yok.
Evet, tekerleği siyah değil mi bu? Kendisi ne renk? Kahverengi mi?
Gel.
Evet. O da öyle dursun.
Durdu. Durdu. Baba baba.
Durdu. O ne?
Baba.
Ah, tırtılımız da var. Tırtıl.
Aa dedi.
Hop. Getir. Çevirelim onu. Bekle. Al babacığım. Koy oraya.
Aa.
Ah, düzelt. Ah.
Aa, ağlıyor.
<laughs>
Aa gidiyor.
Gidiyor, evet. Hop.
Acıttı.
Tırtılımız var. Hop.
Ay gidiyor.
Tırtıl.
Baba baba. Baba baba. Yaptı dedi yaptı.
Şapka çıktı. Evet, paraşütle atlayan Mini.
Nene.
Neydi o? Winnie'ydi değil mi?
Nene.
Winnie.
Baba baba dedi.
Bakayım.
Baba.
O kedi değil.
Bunu dedi dedi.
O kedi değil. O ne? Neye benziyor?
Baba baba.
Aa, ne bulduk?
Bu da.
Harika kanatlardan. Onu da öyle koy. Evet. Harika kanatlarımız.
Böyle doğacağım doğdu.
Öyle koyacaksın. Evet.
Baba gel. Doğdu. Doğdu.
Başka harika kanat var mı burada?
Yok.
Yok.
Bu ne dedi var?
Evet, kedimiz de var. Onu nereye koyacaksın kedimizi?
O da doğdu.
Oraya koyacaksın. Aferin.
Baba miya var buyo. Miya.
Nasıl yapıyor?
Miya.
Miyav. Evet. Bu Belo. O küçük uçak var ya.
Ne?
Bu. Bak. Bu Belo. Belo.
Abi biliyor.
Efendim bilmiyor mu? Elindeki ne?
Dada uca.
Ah, onun üstüne mi biniyor uçak? Neye biniyor?
Bu da biliyor.
Motora biniyor.
Bidi.
Bindi. Gitsin bakalım hadi, sürsün motoru.
Oo, uçuyor.
Oo, uçsun.
Böyle
Nereye uçsun? Oraya koyalım.
böyle uçuyor.
Böyle uçuyor.
Ziziyor.
Kırmızı, evet.
Baba bu dedi.
Ne o?
Dedi.
Kedi, evet.
Böyle dedim sonra
Öyle dursun kedimiz.
böyle oluyor.
Evet. Evet, çevir bakalım.
Dedim.
Çevirdin.
O oluyor.
Olmuyor. Yapalım mı? Ver bakayım. Bunu da yapalım. Ah, burada olmadı. Halıda olmuyor. Onu düz bir yerde yapalım, oldu mu?
Tamam.
Tamam. Burada deneyelim. Ah.
Anne, anne bunu, anne bunu,
Hop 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 hop, kaçtı bu.
anne bunu.
Tırtıl tırtıl. Tırtılı deneyelim. Hop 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 tırtıl. <laughs>
Aa, gidiyor.
Tırtılımız.
Aha, gidiyor.
Tırtılımız. Dur. Tırtılımız Ece'ye doğru gitsin. Evet, Ece'ye geldi tırtıl.